Merhaba, ben Taner. Bugün A B D vizelerini inceleyeceğimiz bir video dizisine başlıyoruz. Yabancı bir ülkeye girmeden önce, seyahatinizden önce almanız gereken izin belgesine vize denir. Amerika'nın iki yüze yakın vize türü olduğunu biliyor muydunuz? Bu vizeler ikiye ayrılıyor. Göçmen olmayan vizeler ve göçmen vizeleri. Bugünkü videoda göçmen olmayan vizeleri sırasıyla inceleyeceğiz. Bakalım ne tür vizeler varmış, hep birlikte göreceğiz.
Göçmen olmayan A B D vizeleri.
İlk olarak Amerika'nın diplomatik vizelerinden başlayalım. Diplomatik vizeler üçe ayrılıyor. A bir, A iki ve A üç olmak üzere.
Diplomatik vizelerden A bir yabancı devlet memurları için verilir. Bunlar cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar, büyükelçiler, diplomatlar ve konsoloslardır. A iki ise diğer devlet memurları için verilir. Bunlar arasında A B D'de konuşlanmış yabancı askeri personel ve A B D'deki bir konsoloslukta veya elçilikte çalışmak için giden kişiler vardır. Buna ticaret ateşeleri de dahildir. A üç ise A bir ve A ikinin refakatçisi, hizmetçisi veya kişisel çalışan ile onların yakın aileleri üyeleri içindir.
Şimdi de Amerika'nın turistik vizelerine bakalım. Amerika'nın turistik vizeleri üçe ayrılıyor. Bunlar B bir, B iki ve B C C.
B bir vizesi belirli bir tarihteki kongre veya konferansa katılmak, kısa süreli bir eğitime katılmak, bir sözleşmenin müzakere edilmesi gibi iş amaçlı ziyaretler içindir. B iki vizesi turizm, tatil ve eğlence gibi turistik amaçlı ziyaretler içindir. Tıbbi tedavi için de geçici ziyaret amaçlı olarak B iki vizesi verilir. B C C vizesi ise A B D Meksika sınırını geçme ve kısa bir süre A B D'de kalmak için verilen bir Meksika sınır geçiş kartıdır.
Şimdi de Amerika'nın transit geçiş vizelerine bakalım. Bu tür vizeler beşe ayrılıyor. C bir, C bir D, C iki, C üç ve C dört olmak üzere.
C bir vizesi transit geçiş yapan yabancılar için verilir. C bir D vizesi ise transit geçiş yapan yabancı mürettebat üyeleri içindir. C iki vizesi Birleşmiş Milletler Bölgesel Karargahından transit geçiş yapan yabancılar içindir. C üç vizesi ise transit geçiş yapan yabancı devlet memuru, refakatçisi, hizmetçisi veya kişisel çalışanı ve yakın aile üyeleri içindir. C dört vizesi ise vizesiz transit yani hava transit programına aittir.
Şimdi de Amerika'nın mürettebat üyelerine vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar dörde ayrılıyor. C W bir, C W iki, D bir ve D iki olmak üzere.
C W bir vizesi A B D'ye ait olan Guam yakınındaki Kuzey Mariana Adalarına geçici işçi olarak çalışan kişiler içindir. C W iki vizesi ise C W birin eşi ve çocuklar içindir. D bir vizesi varış yaptığı aynı gemiyle hareket eden mürettebat üyeleri içindir. D iki vizesi ise varış yaptığı gemi haricinde başka bir gemiyle hareket eden mürettebat üyeleri içindir.
Şimdi de Amerika'nın ticari antlaşma vizelerine bakalım. Bu vizeler yediye ayrılıyor. Bunlar E bir, E bir D, E iki, E iki D, E üç, E üç D ve E üç R olmak üzere.
E bir vizesi ticari antlaşma tüccarı içindir. Yani A B D ile önemli bir hacimde miktarda uluslararası ticaret yapan kişi demektir. E bir D ise E birin eşi ve çocuklarıdır. E iki vizesi ticari antlaşma yatırımcısıdır. Bu da A B D'deki bir işe önemli bir miktarda sermaye yatıran kişi demektir. E iki D ise eşi ve çocuklar içindir. E üç vizesi Avustralya'ya özel bir vizedir. A B D'ye sadece belirli bir meslek alanında hizmet vermeye gelen kişi demektir. E üç D, E üçün eşi ve çocukları, E üç R ise orijinal E üç vize süresi sona eren Avustralya'da kişi demektir.
Şimdi de Amerika'nın en fazla talep gören vizelerinden öğrenci vizelerine bakalım. A B D'nin öğrenci vizeleri üçe ayrılıyor. Bunlar F bir vizesi, F iki vizesi ve F üç vizesi olmak üzere.
F bir akademik öğrenci vizesidir. A B D'ye, akredite bir üniversiteye, koleje, liseye veya başka bir akademik kuruma veya bir dil okuluna eğitim almaya gelen tam zamanlı öğrenci anlamına gelir. F iki ise F birin eşi ve çocukları içindir. F üç vizesi Amerikan okullarına gitmek için sınır ötesini geçen ve gidip gelen Kanadalılar ve Meksikalılar içindir.
Şimdi de Amerika'nın uluslararası örgütler kategorisindeki vizelere bakalım. Nedir bu uluslararası örgütler? Birleşmiş Milletler, Dünya Ticaret Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, I M F gibi ya da ün-, e, Uluslararası, e, Çalışma Örgütü gibi pek çok örgütün bulunduğu uluslararası örgütlerdir bunlar. Bu kategorideki vizeler beşe ayrılıyor. G bir, G iki, G üç, G dört ve G beş olmak üzere.
G bir vizesi yabancı devletin uluslararası örgütte yerleşik baş temsilcisi, personeli ve yakın aile üyeleri içindir. G iki vizesi ise yabancı devletin uluslararası bir örgütte yerleşik diğer temsilcileri, personeli ve yakın aile üyeleri içindir. G üç vizesi ise uluslararası örgüte üye olmayan yabancı devletin o uluslararası örgütteki temsilcileri ve yakın aile üyeleri içindir. G dört vizesi uluslararası organizasyon çalışanı, personeli ve yakın aile üyeleri içindir.
G beş vizesi ise G birden G dörde kadar olan vizelerin refakatçisi, hizmetçisi veya kişisel çalışanı ve onların yakın aile üyeleri içindir.
Şimdi de Amerika'nın geçici çalışma vizelerine bakalım. Bunlar nelerdir? H bir A, H bir B, H bir B bir, H bir B iki, H bir B üç, H bir C, H iki A, H iki B, H iki R, H üç ve H dört olmak üzere bunlar on bir sınıfa ayrılıyor.
H bir A vizesi A B D'de çalışacak lisanslı hemşirelere verilir. H bir B vizesi yüksek uzmanlık gerektiren alanlarda çalışmak üzere A B D'ye gelen profesyonellere verilir. Yüksek bir eğitim derecesi gerektirir bu vize türü. H bir B bir vizesi serbest ticaret anlaşması kapsamında Şili ve Singapur'dan gelip özel bir meslek alanında çalışacak kişilere verilir. H bir B iki vizesi A B D Savunma Bakanlığı tarafından yürütülen çok ortaklı Ar Ge projelerinde çalışacak yabancı profesyonellere verilir. H bir B üç vizesi ise moda sektöründe A B D'de çalışacak üstün başarı ve kabiliyete sahip mankenlere verilir. H bir C vizesi ise hemşirelik sıkıntısı olan bölgelerde hizmet vermek üzere A B D'ye gelip çalışacak lisanslı hemşirelere verilir. H iki A geçici tarım işçisi demektir. A B D'ye tarım işçiliği yapmak, geçici veya mevsimlik nitelikte hizmet vermek üzere gelen yabancılardır. H iki B vizesi geçici veya mevsimlik işçi demektir. A B D'ye tarım sektörü dışındaki sektörlerde çalışmak üzere gelecek yabancı mevsimlik işçilerdir. Yani oteller dahil edebiliriz buna. H iki R vizesi ise önceki üç mali yılın herhangi birinde A B D'ye H iki vizesiyle çalışmış olan mevsimlik işçilere verilir. H üç vizesi ise kendi ülkesinde bulunmayan bir eğitim programına katılmak için ya da özel ihtiyaçları olan engelli çocuklar konusunda eğitim almak için A B D'ye gelecek yabancılara verilir. H dört vizesi ise H birden H üçe kadar olan kişilerin eşi ve çocuklar için verilir.
Şimdi de Amerika'nın basın mensupları için vermiş olduğu vize kategorisine bakalım. Bunlar I vizeleridir. Bazen bu I bir diye de geçer.
I bir vizesi yabancı medya temsilcileri ve gazeteciler için verilen bir Amerikan vizesidir.
Şimdi de Amerika'nın değişim ziyaretçisi için belli bir süre boyunca Amerika'da bulunmak, geri dönmek için verilen vizelerine bakalım. Bunlar J bir ve J iki vizeleridir.
J bir vizesi eğitim, öğretim, ders verme, çalışma, gözlemleme, araştırma yapma, danışmanlık yapma, özel beceriler sergileme veya lisansüstü tıp eğitimi almak için onaylanmış bir programa katılacak kişiler için verilir. J bir vizesi aynı zamanda Work and Travel programa katılan kişilere de verilir. Au pair kültürel değişim programına katılan kişilere de verilir. J iki ise J bir değişim ziyaretçilerinin aile üyeleri için verilir.
Şimdi de Amerika'nın şirket içi transfer vizelerine bakalım. Bunlar L bir A, L bir B ve L iki olarak geçer.
L bir A vizesi şirket içi transfer olacak yönetici ve müdür için verilir. Uluslararası bir firmada istihdam sürekli sağlamak üzere A B D'ye gelen, örneğin A B D'de yeni bir ofis açmak için gelen müdürler ve yöneticiler içindir. L bir B vizesi şirket içi transfer olacak uzmanlara ve personellere verilir. Uluslararası firmada istihdam sürekli sağlamak üzere A B D'ye gelip yeni bir A B D ofisi açmaya yardımcı olacak kişiler onlardır. L iki vizesi ise L birin eşi ve çocuklar için verilen vizedir.
Şimdi de Amerika'nın mesleki eğitim amaçlı vizelerine bakalım. Bunlar M bir, M iki ve M üç olmak üzere üçe ayrılıyor.
M bir vizesi mesleki alanda veya akademik olmayan diğer programlarda eğitim almak için gelen öğrencilerdir. Buna dil eğitimi dahil değildir. M iki ise M birin eşi ve çocuklarıdır. M üç ise meslek okuluna gitmek için A B D'ye girip çıkan Meksika veya Kanada vatandaşları ve yerleşikleri içindir.
Şimdi de Amerika'nın NATO çalışanları ve personel için vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar NATO bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye verilen serideki yedi çeşit vizelerdir.
NATO bir, NATO daimi temsilciler için verilir. Genel Sekreter, Genel Sekreter Yardımcısı, NATO Genel Sekreteri ve benzer seviyedeki diğer NATO daimi temsilcileri ve aileleri içindir. NATO iki ise diğer NATO temsilcileridir. Bunlar danışmanlar, delegasyondaki teknik uzmanlar ve yakın aile üyeleridir. NATO üç ise NATO'ya üye devletin NATO'daki idari büro görevlileri ve yakın aile üyeleridir. NATO dört, NATO yetkilileridir. NATO beş, diğer uzmanlardır. NATO altı, NATO'da görev yapan sivillerdir. NATO yedi ise birden altıya kadarki kişilerin refakatçileri, hizmetçileri ve kişisel çalışanları ve onların aile üyeleri için verilen bir vize türüdür.
Şimdi de Amerika'nın olağanüstü yeteneği sahip olan kişiler için vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar O bir A, O bir B, O iki ve O üç olmak üzere dörde ayrılıyor.
O bir A, bilim, eğitim, iş dünyası veya atletizmde olağanüstü yeteneklere sahip bireylere verilir. O bir B, sanatta olağanüstü yeteneğe sahip veya sinema ve televizyon endüstrisinde olağanüstü başarıya ulaşmış olan kişilere verilir. O iki ise belirli bir etkinliğe veya performans gösterisine yardımcı olmak için O bire eşlik edecek kişilere verilir. O üç ise O bir ve O ikinin eşi ve çocuklarıdır.
Şimdi de Amerika'nın sanatçılar ve sporcular için vize türlerine bakalım. Bunlar P bir A, P bir B, P iki, P üç ve P dört olmak üzere beş sınıfa ayrılıyor.
P bir A, belirli bir atletik yarışmaya katılmak üzere A B D'ye gelecek uluslararası kabul görmüş sporculardır. P bir B, uluslararası kabul görmüş bir eğlence grubunun üyesidir. P iki vizesi bireysel olarak gösteri yapacak kişilere verilir. P üç ise kültürel olarak eşsiz bir programın parçası olmak üzere Amerika'ya gelecek sanatçı ve şovmenlere verilir. P dört ise P'lerin evleri ve çocuklar için verilen bir vize türüdür.
Şimdi de Amerika'nın Kültürel Değişim Programı adı altında vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar üçe ayrılıyor. Q bir, Q iki ve Q üç olmak üzere.
Q bir vizesi uluslararası kültürel değişim programlarına katılmak üzere A B D'ye gelecek kişilere verilir. Q iki ise İrlanda Barış Süreci Kültür ve Eğitim Programı'na katılacak kişiler içindir. Q üç ise Q'ların eşi ve çocuklarına verilen vize türüdür.
Amerika'nın insan ticareti mağdurlarına yönelik olarak vermiş olduğu vizelere bakalım. Bu vizeler beşe ayrılıyor. T bir, T iki, T üç, T dört ve T beş olmak üzere.
T bir şiddetli bir insan ticareti mağdurlarına verilir. T iki T birin eşidir. T üç T birin çocuklarına verilir. T dört T birin ebeveynlerine verilir. T beş ise T birin evli olmayan kardeşlerine verilen bir vize türüdür.
Şimdi de Amerika'nın NAFTA yani Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması kapsamında vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar üç gruba ayrılıyor. T N bir, T N iki ve T D olmak üzere.
T N bir, Kanada vatandaşlarının A B D'de çalışmalarına izin verir. T N iki vizesi Meksika vatandaşlarının A B D'de çalışmalarına izin verir. T D ise T N'lerin eşleri ve çocukları için verilen vize türüdür.
Amerika'nın geçici koruma altına aldığı kişilere vermiş olduğu vize türüne bakalım. Bu da T P S olarak geçen vizedir.
T P S vizesi A B D'yi ziyaret eden ama iç savaş gibi devam eden silahlı çatışmalar, deprem ve kasırga gibi çevre felaketleri, salgınlar ve diğer olağanüstü ve geçici durumlar nedeniyle kendi ülkelerine dönemeyen yabancı uyruklular için verilir.
Şimdi de Amerika'nın suç faaliyeti mağduru olan kişilere vermiş olduğu vizelere bakalım. Bunlar U bir, U iki, U üç, U dört, U beş olmak üzere beşe ayrılıyor.
U bir vizesi ciddi fiziksel veya zihinsel istismara uğramış ve bu suç faaliyetinin soruşturulmasına veya kovuşturulmasına yardımcı olabilecek bazı suçların kurbanları için verilir. U iki, U birin eşidir. U üç ise U birin çocuklarıdır. U dört, U birin ebeveynleri, U beş ise U birin kardeşleri için verilen vize türüdür.
Şimdi de Amerika'nın oturum hakkına sahip olan kişiler için vermiş olduğu geçici vize türüne bakalım. Bunlar üçe ayrılıyor. V bir, V iki, V üç olmak üzere.
V bir vizesi yasal oturum hakkına sahip olan kişinin eşine verilir. V iki ise onun çocuklarına, V üç ise V bir ve V ikinin evli olmayan biyolojik, evlatlık veya üvey çocuklarına verilen vize türüdür.
En son olarak Amerika'nın vize muafiyeti sağladığı ülkelere bakalım. Bu ülkeler W V ve W T olmak üzere iki kategoride başvuru yapabiliyorlar.
W B belirli ülkeler için iş amaçlı vize muafiyeti verir. Aynı bu B bire benzer. W T ise belirli ülkeler için turistik amaçlı vize muafiyeti verir. Bu da aynı B iki vize türüne benzer. A B D'nin vize muafiyeti verdiği ülkeleri aşağıda görüyoruz. Listede toplam otuz dokuz tane ülke bulunuyor. Bu ülkedeki kişiler pasaportlarına vize yapıştırmasalar bile seyahat etmeden önce izin almaları gerekiyor. İnternete girip seyahat izin belgesi doldurmaları gerekiyor. Buna kısaca ESTA deniyor. Yani seyahat izni için elektronik sisteme girip elektronik bir vize almaları gerekiyor diyebiliriz bu kişilere.
Bugün de Amerika'nın göçmen olmayan vizelerini inceledik. Konu hakkında sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir başka yerde, bir başka tanıtımda, bir başka incelemede ve bir başka gezide tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar.